Yusuf el kaldır.
Evet.
Hocam eve bir tuvalete gidip gelebilir miyim? Peki mi? Malatya'ya gelince. Gelecek mi? Abi öbür araba çıktı, ben o zaman
Adım Muhammed Özkan, Hüsamettindere köyü Yeni Cami İmam Hatibiyim. Okulların kapanmasıyla birlikte bir Temmuz Pazartesi günü itibariyle yaz Kur'an kurslarımız başladı. Yaz Kur'an kurslarımızda çocuklarımızın dini bilgilerini öğrenmeleri yanı sıra elimizden geldiğince camiyi sevdirebilmek için elimizden gelen gayreti sürdürmekteyiz.
Neler öğrendiler mi şu anda?
Şu anda namaz surelerini bitirdiler. Kursumuzda yirmi altı tane kayıtlı öğrencinin yirmi tanesi Kur'an-ı Kerim'e geçtiler, Kur'an-ı Kerim okuyorlar. Yasin suresini ezberleyen talebelerimiz var.
Ara boşluklarda ne yapıyoruz? Eğlenceli hale getirmek için.
Pazartesi, her pazartesi günü yaz Kur'an kursumuza gelen öğrencilerimizle birlikte kahvaltı etkinliğimiz var. Her çarşamba günü çiğ köfte etkinliğimiz var. Öğrencilerimizle beraber çiğ köfte yoğuruyoruz. Her cuma günü de cuma namazını kılan öğrencilerimizle birlikte dondurma ikramımız var. Camimize aynı zamanda çocuk market kurduk. E, haftada iki gün boyunca e, yaz Kur'an kursuna gelen öğrencilerimiz bu marketten ücretsiz bir şekilde yararlanmaktadırlar.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. Sadakallahul azim.
Kısa okutalım ya. Bir saniye abi.
Hocam onuncu sayfa var.
Summa inne he?
onuncu sayfa var.
Ve iz qâl beşşirillezîne âmenû ve amilus-sâlihâti. Devam et.
Ve beşşerillezîne âmenû ve amilû sâlihati inne lehum
İnne enne lehum
enne lehum cennetin tecri min tahtinel enharu kullama.
Benim adım Yiğit Efe. Ankara'dan buraya <clears throat> dini bilgiler ve eğlenmek için geliyorum. Dedemi ziyaret ediyorum. Burada e, Muhammed Özkan hocamızın e, öğrettiği... E, bir dakika hocam, heyecandan
Yaz Kur'an kursuna dingil,
Dini bilgi.
Bilgileri
di, dini bilgileri öğrenmek için geldim.
öğren. Hocayı seviyor musun?
Evet.
Neler yapıyor öğlenleri falan?
Ee, sabah e, Cuma günü dondurma günü yapıyor.
Oyun oynuyor musunuz? Evet.
Market de var. Hemen şurada bir de şey var.
Evet.
E, mangal günü.
O, o iyiymiş o.
Benim adım Betül Önal. Bu kursa e, dini bilgilerimizi öğrenmek için geliyoruz. Oyunlarla eğlenerek Muhammed Özkan hocamızı çok seviyoruz.
Evet.
Hmm,
Neydi isim?
Eylül.
Heh, Eylül.
Yaz kursumuzu çok seviyoruz.
Evet.
Dini, dini bilgilerimizi öğreniyoruz.
Evet.
Yaz kursumuzu çok seviyoruz.
Benim adım Hakan. Yaz Kur'an kursuna dinimi öğrenmek için geldim. Yaz Kur'an kursunda yerel, yani yaz Kur'an kursuna dinimi öğrenmek ve eğlenmek için geliyorum. Çok iyi bir kurs bence. Yani bu kadar yani diyeceğim.
Tüm çocuklar gelsin değil mi?
Yani tüm çocuklar gelebilir. İsteyen gelebilir yani.
Burada her şey var.
Ama her şey var.
Çiğ köfte var.
Çeşitli var.
Pazar var.
Pazar var.
Oyun var.
Oyun var, her şey var. Hem Kur'an kursunda da dininizi öğrenebilirsiniz. Çok iyi bir yer bence.
Arkadaşlar bugün market günümüz. İnşallah oradaki ürünlerden istediğinizden alabilirsiniz. Ben sana alırım. Dur dur. Ha, dur.
Ne yapıyor?
İki tane istediğinizi alabilirsiniz. Hadi geçin. Başlayın.
Hocam onun içinde ne var?
Geç, dondurma var.
Donma alabilir miyim?
Oraya vereceğim.
Ondan iki tane alabilirim. Ondan üç tane. Bekle.
Hocam şimdi burada market hazırladınız.
Evet, çocuklar daha çok e, camiyi sevsin, alışsınlar diye, ilgilerini çeksinler diye bu şekilde bir şey düşündük.
Evet.
E, elhamdülillah talebelerimizin sayısı da artıyor, devamlılık da oluyor. Çok güzel bizim için. Vereceğim içeride.
Al al. Evet, nasıl? Market güzel mi? Neler neler varmış?
Meyve suyu ve kek aldım.
O yet- yeterli oluyor değil mi?
Evet.
Tamam. Her gün var değil mi böyle?
İki gün.
Haftada yani. Tamam. Hadi bakalım, sen de aldın mı? Markete geldin mi? Hoş geldin. Neler aldın?
Ah, sana bir de dondurma verelim.
Oo, vay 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 vay.
Gel.
Ay mesela düşünebilir miyiz? Dur bir
Yiyebilirsin.
Şuradaki Efe buraya gel, buraya buraya. Ben de geliyorum.
iPhone on beş Pro var.
iPhone var, araba var. Araba yiyoruz. Pil Necati en iyisi.
Aldım. Mavi.
Nasıl? Dondurmalar güzel mi?
Çok güzel, çok güzel.
Market güzel değil mi?
Evet.
Oo, yani. Abi bir tane daha oyun buldum ben. Gel gel gel. Hadi. Evet.
Hocam, Hakan'la ben mi?
Ha? Aleyhim veleddâllîn.